Merhabalar arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz Selda Özcan Özkul. Bugün beşinci sınıflara ait olan veri toplama konusunu anlatacağım. Başlayalım dersimize. Belirli bir konuda herhangi bir grubun görüşünün ne olduğunu belirlemeye araştırma denir. Merak ettiğimiz bir konuda bir gruba yönelik yaptığımız çalışmaya araştırma denir. Araştırma yapılırken e, dikkat etmemiz gereken basamaklar var. İlk önce araştırmamızın sorusunu belirlememiz gerekiyor. Tabii ki araştırmamızın bir konusu var. Ee, araştırma yapacağımız gruba yönelteceğimiz sorumuzun ne olduğunu belirlememiz gerekiyor. Daha sonra uygun örneklem seçmemiz gerekiyor. Daha sonra bu örneklem üzerinden veriler toplamamız gerekiyor ve topladığımız verileri de tabloya aktarmamız gerekiyor. Tabii ki burada bilmediğiniz kavramlar var. Örneklem, veri, tablo nasıl bir tablo? Bunları bir önce e, açıklayalım. Örneklem dediğimiz şey arkadaşlar, üzerinde araştırma yapılacak olan gruba örneklem denir. Üzerinde araştırma yapılacak olan gruba örneklem denir. Araştırmalarda bir amaca yönelik toplanan bilgiye veri denir. Topladığımız bilgi veridir bizim için. Bir topladığımız verileri de bir veri topluluğundaki her bir verinin olma sıklığını sayılarla gösteren tabloya sıklık tablosu denir. Her bir verinin olma sıklığını çizgiler kullanarak gösteren tabloya da arkadaşlar çetele tablosu denir. Örneğin bir konu üzerinden gidelim. Diyelim ki okulumuzun kantininde satılmasının istenilen ürünlerin neler olduğu üzerine bir araştırma yapılacak. Yapacağımız ilk şey araştırmamızın sorusunu belirlemek. Araştırmamızın sorusu ne olabilir? Okulumuzun kantininde ne satılsın? Doğru mudur? Hemen evet. Okulumuzun kantininde ne satılsın? Uygun örneklem seçilirdi. Örneklem neydi? Araştırma yapılacak gruba örneklem diyorduk. O zaman örneklemimiz ne olabilir? Şimdi okulun kantinini kimler ilgileniyorsa, kimler kimleri ilgilendiriyorsa onlar aslında örneklemimiz olması gerekiyor. O zaman örneklemimiz kimler olabilir örneklemimizin içinde? Öğrenciler olabilir, öğretmenler olabilir, e, okul personeli olabilir, e, veliler olabilir. Bu gruplar, gruplar, e, bu gruptaki kişiler bizim örneklemimiz olabilir. Daha sonra örneklemimizi de belirledikten sonra veri toplamaya başlayacağız. Verileri nasıl toplayabiliriz arkadaşlar? Çeşitleri var tabii ki. Anket yapılabilir. İşte okulumuzun kantinde neler satılsın diye e, bir anket hazırlanabilir. Oraya yiyeceklerin Çeşitli yiyeceklerin isimleri e, yazılıp bir anket hazırlanabilir. Ya da yüz yüze sorulabilir. Her öğrenciye tek tek, her öğretmene tek tek, her veliye tek tek sorulabilir. E, bu şekilde veriler toplanır. Diyelim ki verilerimiz de toplandı. Artık verilerimizi tabloya aktarma vaktimiz geldi. İki türlü tablomuz vardı. Neydi arkadaşlar bu? Birisi sıklık tablosu, birisi de çetele tablosu. Elimize geçen verileri eğer çizgilerle göstermek istiyorsak çetele tablosu kullanacağız. Eğer sayılarla göstermek istiyorsak sıklık tablosu kullanacağız. Çetele tablosundan kastımız arkadaşlar, örneğin diyelim ki işte ee, meyve suyu, taze sıkılmış meyve suyu istedi. Kaç kişi istedi diyelim? on iki kişi taze sıkılmış meyve suyu istedi. Tablomuzda ilgili kısma, sadece ben şu an örnek olarak o kısmı yazıyorum. Taze sıkılmış meyve suyu. O kısmın karşısına on iki tane çizgi çekmemiz lazım. Tabii ki tek tek bu şekilde, şu şekilde mesela on iki tane çizgi çekmek çektik diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde bizim tablomuzu okuyan kişi karıştırabilir sayarken. Yorucu, göz yorucu ya da karıştırılabilir bir durum olduğu için e, çetele tablosunu bu şekilde yapmıyoruz. De, e, şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra devam ediyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki kişi demiştik. on bir, on iki. Bu şekilde yaptığımız takdirde arkadaşlar her bir destenin beş sayı, beş kişiyi temsil ettiğini bildiğimiz için saymamız daha kolay olur. beş, on, iki de burada vardı. on iki kişi istemiştir deriz. Çetele tablosu dediğimiz arkadaşlar bu. Sıklık tablosundan kasıt ise şöyle yapalım. Burası çeteleyi temsil etsin. Burası da sıklığı temsil etsin. Sıklık tablosu zaten bizim bildiğimiz sayılarla gösterme. Kaç kişi demişti? on iki. Direkt karşısına on iki yazıyoruz. İki tabloda kullanılabilir. Hangisini kullanmak isterseniz. Devam ediyorum. Diyelim ki tablomuzu da oluşturduk ama tabloyla göstermek istemiyoruz, ifade etmek istemiyoruz. Grafiğe dökmek istedik. Grafik çeşitlerimizden bir tanesi arkadaşlar sütun grafiği. Sütun grafiği verilerin sütunlarla gösterildiği grafiktir. Sütunlar dikdörtgenlerden ya da prizma şeklindeki çubuklardan oluşabilir. Sütunlar çizilirken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Çizdiğimiz sütunların aralıklarının eşit olmasına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani iki sütun arasında Bir, diyelim ki iki, ilk iki sütun arası daha geniş, diğer iki sütun arası daha dar olamaz. Hepsine eşit aralıklar koymamız lazım ki grafiğimiz yanlış yorumlamalara neden olmasın. Sütun genişliklerinin de eşit olmasına dikkat edilir. Yani çizdiğimiz sütunların birisi daha dar, birisi daha geniş olmamalı. Zaten boyutları farklı olacak illaki ama genişliklerine mutlaka dikkat edeceğiz. Çünkü e, grafiğe bakan ya da grafiği yorumlayan kişi yanlış yorumlamalara girebilir. Sütun grafikleri verilen verilerin karşılaştırmasını kullan, e, karşılaştırmasını görmek için kullanılır. Belirli bir zaman aralığındaki değişiklikleri göstermek adına sütun grafikleri oldukça elverişli grafiklerdir. Okullarda kullanılabilir, bankalarda kullanılabilir, şirketlerde kullanılabilir. Örneğin okulumuzdan örnek verecek olursak e, bir okulun, bir okuldaki e, örneğin beş A sınıfının bir yıl içerisindeki matematik dersinden almış oldukları yazılı notlarını gösterirken işte ilk yazılı, birinci yazılı, ikinci yazılı, ikinci dönemin birinci yazılısı ve ikinci yazılısının gösteriminde dört tane yazılıyı gösterirken arkadaşlar sütun grafiğini kullanabiliriz. Bu şekilde karşılaştırma yapabiliriz. Düşme var mı, yükselme var mı diye bakmak için. Aşağıda bir örneğimiz var arkadaşlar. Bir okulda bir araştırma yapılmış. Öğrencilerin tuttukları takımlar üzerine bir araştırma yapılmış. İşte üç tane takım belirlenmiş. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar sütun grafiği oluşturulurken bir tane dikeyde bir tane de yatayda bir eksenimiz var. Bu ikisi tam sıfır noktasında kesişiyorlar dik bir şekilde. Ee, bu örnek üzerinden gidecek olursak dikeydeki eksene öğrenci sayıları, yataydaki eksene de futbol takımlarının isimleri yazılmış. Örneğin hemen yorumlayalım, başlayalım. Fenerbahçe'yi seçen öğrenci kaç kişiymiş? on beş. Nereden anlıyorum? Sütununuzun ucu hangi sayıyı gösteriyorsa o oranın adedini gösteriyor anlamına gelir. on beş kişi Fenerbahçe'yi tutuyormuş. Beşiktaş'ı on kişi tercih etmiş. Galatasaray'ı ise beş kişi tercih etmiş. Bu grafik üzerinden yorumlamaya geçecek olursak bu okulda en fazla tercih edilen takım Fenerbahçe, en az tercih edilen takım Galatasaray. Ee, toplam kaç öğrenci üzerinde araştırma yapılmıştır diye soracak olursak da arkadaşlar on beş, on daha yirmi beş, beş daha otuz, otuz öğrenci üzerinde araştırma yapılmıştır deriz. Sütun grafikleri ee, yan ya da dik olabilir. Burada bakın sütunlarımız dik ama yan da olabilir. Bunu nasıl e, yana dönüştürebiliyoruz? Öğrenci sayısı burada dikey eksendeydi. Burada yatay eksene aldık. Futbol takımı burada yatay eksendeydi. Burada ise dikey eksene aldık. Yine hiçbir şey fark etmiyor. Bu sefer sütunlarımız yan. İki sütun grafiği de gayet doğrudur ve kullanılabilir. Yine buradan da yorumlarsanız en fazla Fenerbahçe, en az Galatasaray tercih edilmiş. Toplamda otuz öğrenci üzerinde araştırma yapılmıştır diyebiliriz arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.